Falcınız Dilek'ten herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni gelen abonelerim, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, yorumlarımda beni yalnız bırakmayan arkadaşlara teşekkür ederim. Yalnız olmadığımı bana hissettirdiğiniz için çok sağ olun, var olun. Arkadaşlar biliyorsunuz kolektif bir fal bakıyoruz. Kişiye e, özel bir fal değil. Kişiye özel fal istiyorsanız Instagram hesabımdan faz nokta aman yazıp bana ulaşabilirsiniz. Şöyle de hatta göstereyim. Söylerken anlamadıysanız faz nokta aman yazıp özel fal istiyorsanız yardımcı olabilirim. Ee, dediğim gibi kolektif bir fal bakıyoruz. Kişiye özel değil. Siz kendinize uyanları alın, uymayanları da evrene bırakın gitsin arkadaşlar. Şimdi yine bir kağıt falı yapacağız. Siz niyetinizi yapacaksınız. Ben de e, özellikle abonelerim için bu fala bakacağım. Bakalım abonelerim neler dilemiş. Allah'ın izniyle inşallah sizden kağıda, benden de size hislerimle ulaşır. E, hislerimle bakıyorum arkadaşlar. Yoksa Allah'a şirk koşmak gibi bir derdimiz yok. Siz de kafanızı dağıtmış oluyorsunuz. Çünkü sizin de fala inanmadığınızı ama şöyle bir dinleyeyim dediğinizin farkındayım ben. Çünkü ben de fala inanın demiyorum zaten. Benim hislerime Allah'ın verdiği o hislerime ve öncelikle Cenab-ı Allah'a inanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bir taraftan da niyetinizi yapın arkadaşlar. Ben de niyet ettim. Abone olan, beni izleyen arkadaşlarımın niyetine olsun dedim. İyice yayıyorum arkadaşlar. Bakalım falınız kağıda nasıl yansıyacak? İyice şöyle kuruyana kadar sürmek istiyorum. Sizin niyetiniz kağıtta şekillensin, canlansın isterim. Umarım beklediğiniz, istediğinizi de size söyleyelim. Şöyle iyice kurutalım ki şekiller çıksın arkadaşlar. İyice yayalım. O güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Kimi yorumda abla sen bizim evde misiniz diye yorumlar geliyor ve benim çok hoşuma gidiyor. Demek ki hislerim, altıncı hislerim bu kadar kuvvetli. O yüzden hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Her geçen gün abone sayımız yükseliyor. Yaklaşık bir aydır yapıyoruz. İlginizden dolayı da ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Şöyle iyice yayalım. Evet, bakalım ne var? Evet arkadaşlar, bayağıdır bayağıdır böyle kafanızı taktığınız bir durum var. Böyle sanki sizin ahınız alınmış, e, size sevgisiyle, ilgisiyle sizi kandıran bir kişi görüyorum. E, sizin sanki sizi sanki maddi olarak hüsrana uğratmış. E, sizden bana para gibi geliyor, para gibi hissediyorum arkadaşlar. Sizden bayağı bir para almış, ödeyeceğim demiş ama ne para şu an var ortada ne de kendisi, ulaşamıyorsunuz ama e, bir kişi aracı olacak gibi duruyor. Şimdi aşağı bakınca oranın detaylarını göreceğiz. Siz artık sizden para mı aldı, ev mi aldı bilemiyorum. Maddi manevi olabilir. Sizden sizi zarara uğratacak bir şeyler alınmış, bu kesin. Ee, siz e, kendinizi ifade etmeye çalışırken, gidenin geri gelmesini isterken bir de üstüne üstlük hakaret, küfür, hatta seni şöyle yaparım, böyle yaparım cümleler duymuş olabilirsiniz. Çünkü elinde bir bıçak var bu kişinin. Ama bunu da böyle çok fazla kişiye anlatamıyorsunuz. Şu oldu, bu oldu. Arkadaşlar, kişinin e, isminin içinde bir tane L harfi göründü. Bir tane İ var şu an gördüğüm. Daha detaylı bakacağım, size göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? L harfi yanında da çok belirgin bir İ harfi var. Gördünüz mü? Noktasına kadar görünüyor. Sonrasında ya bu sizin sanki para olarak alınmış bu sizden. Ama siz e, bir süre sonra, hatta aklınızdan da geçmiş olabilir, bu konuyu birine anlatıyorsunuz. Bu paranın gelmesi için aracı olacak bir kişi var. Bu para ise eğer, evse eğer, böyle nasıl böyle parça parça haline geliyor. Birden pat diye elinize geçmeyecek. Ama bir kişinin aracı olması gerekiyor. O kişinin aracı olduktan sonra gerekiyor. Aracı olacak kişinin ismi içinde de çok böyle belirsiz ama net görünen böyle bir tane V harfi çıkmış şurada arkadaşlar. O V harfi sizin işinizi çözecek ama hemen böyle pat diye de olmayacak. Bu yüzden hemen böyle aman Dilek söylemiştin olmadı parça parça geldi demeyin. Gelecek ama parça parça bir şekilde elinize geçecek. Bu elinize geçecek bir şey de şöyle bir şey e, demiş olabilirsiniz. Gelsin Şuraya yatırayım, bir hayır kurumuna yatırayım, hayır edeyim ama onda da kalmasın demiş olabilirsiniz. Çünkü bu gelen paranın bir kısmı böyle hayır işine gidecek. Ama böyle sadece bir kişiye hayır içine gitmeyecek. Böyle birkaç kişiye ufak ufak böyle para dağıtımı yapacaksınız. Ee, öyle görünüyor. Diğer kısmıyla da birkaç yerden almış olduğunuz e, borç mu var artık diyeyim, borcunuz mu var? Bir şey aldınız, onu mu ödemeniz gerekiyor? E, o ödemelere gidecek arkadaşlar. Bu e, giden şey için bakın ben para diyorum, farklı bir şey de olabilir. Ben para diye görüyorum, hissediyorum. E, ailenizden biriyle sürekli tartışma halindesiniz. Ha neden verdin, neden yaptın diye bayağıdır tartışma halindesiniz. Böyle gizli gizli konuştuğunuz üç kişi var. Bu üç kişi sizin işinizi görmüyor ama isminin içine L ve İ harfi olan kişiler sizin işinizi görecek. Muhtemelen bu işi yapan kişinin e, sizi böyle hüsrana uğratan kişinin isminin içine R harfi var. Çünkü şuraya da bir R harfi belirli bir şekilde çıkmaya başladı. E, o da aslında şu an e, eğer para aldıysa kullanmış ya da böyle hemen veremeyecek bir durumda görünüyor arkadaşlar. Şurada çok ilginç bir şey var. Sanki böyle siz e, elinizden ne çıktıysa onun bin katını alacakmışsınız gibi bir aile konseyi kuruluyor şurada. E, evinizde şapka kullanan, şapka ve gözlük, yani bu yaz ayında da olabilir, kış ayında da olabilir. Şöyle yuvarlak foter tarzı ama e, bildiğimiz hani amcaların kullandığı bir şapka kullanan kişi varsa evin mantıklı kişisi böyle aile konseyi gibi bir toplum kuruyor. Orada konuşuyor. Hani sizin üzerinize atılan iftira mı artık diyeyim, böyle maddi hüsrana uğradığınız için mi bilmiyorum. E, bir çıkış arıyor. O çıkışı da o başında şapka ve gözlüğü olan, burnu da birazcık küçük, uc, burnu ucu biraz sivri duran amca sizin işinizi görüyor. E, bu amcanız da olabilir, babanız da olabilir veya dedeniz de olabilir ama aile büyüğünden biri. Ve bu aile büyüğünden biri olan kişi e, böyle saçları arkaya taralı bir erkekle konuşuyor.
E, o kişi de sizin işinizi görecek, size yardımcı olacak kişi diye görüyorum burada, hissediyorum arkadaşlar. Yani bu falda sizin baya baya büyük bir ahınız alınmış ama karşı tarafta da bakıldığı zaman sizin haberiniz olmasa da karşı tarafta ahınız, e, siz bir yaşadıysanız karşı tarafın bin yaşayacağı sıkıntılar e, görünüyor. Çünkü e, bu size yapılmış, ilk defa size yapılmış bir şey değil. Siz ne ilksiniz ne sonsuz. Başka şekilde dolandırmak gibi diyeyim. E, birkaç kişinin de toplandığı bir ortam var. E, bu ortamda yani bu kişi sizi, sizi bu hale getiren, siz davacı, şikayetçi olmasanız da veya farklı bir şekilde hakkınızı aramasanız da hakkını arayan dört ekstra kişi çıkacak. Ee, sonra siz de artık o şey mahkeme midir ee, yoksa bir ifade midir bilmiyorum. Öyle bir ifadeye gidebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için size arkadaşlar e, yorumlara, yorum kısmına sabitleyeceğim geri gelme, getirtme duasını bırakacağım. E, bu duayı günde üç defa okuyun. Bu kişi kendi ayağıyla sizin ayağınıza gelecektir. Allah'a inanarak okuduğunuz sürece bir salih bir kalple Allah'a inanarak okuyun. Cenab-ı Allah o kişiyi sizin ayağınıza getirip mağduriyetinizi giderecektir arkadaşlar. O yüzden sabitli yorumuma bakmayı unutmayın. İlk yorum benim yorumum olacak zaten. Ayrıca size e, çok güzel bir nasip var. Evli değilseniz böyle üst üste üç kişi tarafından, üç ayrı kişi tarafından istenilme mevzunuz var. Böyle orta boylu, boyunuz boyuna, huyunuz huyuna uyan bir kişiyle ciddi bir adım atma olasılığınız var. Ama bu da yedi ay, sekiz ay gibi sonra. Ama haberleri yakın bir zamanda, size karşı niyetleri çok yakın bir zamanda size gelecek. Bunun haberini alacaksınız arkadaşlar. E, bu sıkıntılarınız gidecek. Karşı tarafta ahınız çıkacak. Dediğim gibi o duayı okuyun. Kendi ayağıyla kendinize getirtin. Çünkü o kişi zaten bir mahkemelik, dolandırıcılık gibi bir suçla karşı karşıya yaklaşık iki buçuk ay içinde kalacak gibi ben hissediyorum. Öyle hissettim diyebilirim arkadaşlar. Görmek bizim haşa bize değil, sadece hissedebiliriz. Allah'ın verdiği hislerle öyle hissettim, öyle gördüm.
Ama size bir bekarsınız, bir evlilik yolu var. Evinizde sıkıntı varsa evlinizde bir güzelme var. Ee, sizin başınıza ne gelmişse de nazardan gelmiş diyebilirim. Çünkü gıpteyle bakılacak bir yapınız, kişiliğiniz varmış sevgili arkadaşım. Evet arkadaşlar, benim falda gördüğüm bu. Umarım hak eden hak ettiğini bulsun. Yorumdaki duayı almayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ee, özelden sadece bana bak fal, e, bana, ben kendime fal istiyorum diyen kişilere. Çünkü kolektif bir faldır. Herkes kendine uyanı buradan almıştır. Uymayanları bırakmıştır. Ee, Instagram'dan faz nokta aman yazıp özelden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım istediğiniz, duymak istediğiniz gibi bir fal olmuştur. Ee, tekrar abonelerime çok teşekkür ederim. Yorumlarından, ilgisinden, beni burada yalnız bırakmadığı için hepiniz sağ olun, var olun. Ben size en güzele emanet ediyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Ee, Allah iyilerle karşılaştırsın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.